Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin Ümmü Seleme ve Zeynep binti Cahş'la evlenmesi. Bu yıl Hazreti Peygamber Ümmü Seleme ile evlendi. Ümmü Seleme, vefat eden Zeynep binti Huzeyme'den boşalan odaya yerleşti. Zeyd ile Zeynep binti Cahş arasında kurulan evlilik bağı günden güne tatsızlaşarak devam ediyordu. Zeyd bazen Hazreti Peygamber'e durumu arz ediyor, sabırlı davranması ve eşine sahip olması tavsiyesini alıyordu. Fakat bir gün geldi, ben Zeynep'i boşadım dedi. Aradan bir zaman geçti, Yüce Mevla indirdiği ayette Zeyd'in evlilik bağını koparmasından sonra Zeynep'i kendisine nikah ettiğini bildiriyor ve bu hükmü de evlatlık edinilen şahısların boşadıkları hanımları almakta müminlere bir vebal olmadığını anlatmak için koyduğunu bildiriyordu. Ayrıca bir başka ayette sizin evlatlık edindiğiniz kişileri Allah sizin oğullarınız olarak kabul etmemiştir buyurmuş ve onları babalarına ait isimlerle çağırın emrini vermişti. Yıllardır Zeyd bin Muhammed şeklinde tanınan Zeyd artık Zeyd bin Harise olarak bilinecekti. Beni Mustalık gazası ve İfk hadisesi. Beni Mustalık kabilesi tarafından Medine'ye yapılacak bir baskın haberi geldi. Hazreti Peygamber derhal oraya hareket etti. Topluluklarını dağıttı. Bir kısmı esir alındı ve dönüldü. Yolda Hazreti Ayşe'nin bir ihtiyaç için ayrıldığı fark edilmedi ve ordu hareket etti. Hazreti Ayşe dönüp ordunun bulunduğu yere geldiğinde onların gittiklerini gördü. Bu arada yine bir ihtiyaç için ordudan ayrı kalan Safvan bin Muattal da gelmiş, Hazreti Ayşe'yi orada görmüştü. Onu deveye bindirdi, kendisi devenin yularını tuttu ve yola çıktılar, orduya yetiştiler. Ancak münafıkların reisi olan İbn Selul, Medine'ye vardıklarında Hazreti Ayşe ile Safvan'ın çirkin bir iş için geri kaldıkları iddiasını ortaya attı. Münafıklar bu iftirayı etrafa yaydılar. Müslümanlardan bu asılsız habere katılanlar oldu. Hazreti Peygamber Yüce Mevla'dan bir açıklama gelecek ümidiyle bir ay bekledi. Netice olarak mescide durumu anlattı, iftirayı ortaya atanın cezalandırılmasını istedi. Fakat bu konu bir Evs ve Hazreç mücadelesi şekline dönüştürüldü ve kavga çıktı. Hazreti Peygamber'e olayı yatıştırmak düştü. Olayı yakınlarından araştırdı, kimse Hazreti Ayşe'yi suçlu bulmuyordu. Hazreti Ömer, "Ey Allah'ın Resulü, Ayşe'yi sana nikah eden kimdir?" demiş, Allah'tır cevabını alınca, zina ederek senin namusunu kirletecek bir hanımı Allah sana nikah eder mi? Bu büyük bir iftiradır demişti.
O gün Nur suresinin 11 ila 20. ayetleri indirilmiş ve Hazreti Ayşe'nin tertemiz olduğu beyan edilmiştir. Beni Mustalık esirleri arasında bulunan Cüveyriye Hanım'la Hazreti Peygamber'in evlenmesi, o kabileden alınan bütün esirlerin serbest bırakılmasına sebep olmuştur. Yine bu yılda Ebu'l As'ın Medine'ye gelip İslam'ı kabul etmesi üzerine Efendimiz, kızı Hazreti Zeynep'i yine ona vermiştir.